Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük çikolatalardan almaya gidiyoruz. Şimdi kardeşimi dışarıda bekleyeceğim. Kardeşim hazırlanıyor.
Önden montunu giy.
Tamam, sen getirsen.
Nerede?
Bilmem. Şuraya koyayım, dur.
Önde kapat.
Şuradan şurası ne olacak ki? Aa da kardeşim burada.
Suriyeli Arda nerede? Gel Suriyeli Arda.
Evet, dışarı çıkıyoruz. Ayakkabı giyeceğim. Evet arkadaşlar, giydim. Kardeşim de geldi. Şimdi babam da kapıyı kapattı. Ve hop 2000. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Yanımızda 20 TL'miz var.
Kanka ayakkabıyı gösterir misin? Arkadaşlar bu ayakkabıyla gidiyorum. Neyse ben ayakkabı.
Benim ayakkabıya bakın. Nasıl? Daha pislenmiş. Neyse boş ver.
Ya ayakkabının giyişine bak. Ayakkabının giyişine bak.
Şuna bak. Ortası patlak. Tamam kanka gel. Hadi. Altı pis olsun. Ne olacak ki?
Kanka dondurma alalım mı?
Küçücük leke. Ne?
Dondurma alalım mı?
Saçmalama.
Ben alacağım.
Artık çıkalım.
Bana bana bana. Bana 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 dondurma alacağım.
Almayacağım. Evet arkadaşlar, şimdi dışarıdayız böyle.
Ya onu kanka onu öyle tutma.
Arkamı gösterirsem.
Öyle tut.
Şöyle çevremiz dolu böyle. Çevremizin dolu olduğu taraf. Bu da bizim tarafımız. Ve şu anda her şey çok iyi. Şimdi yandaki bakkala gidiyoruz. Gitmemiz çok da uzun sürmüyor.
Kanka ben bu Kanka bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Adamın ikimizde videoyu kapat. Şey yap tamam mı?
Hayır hayır.
Kendine çevir.
Evet, burası güzel bir manzara.
Kanka yok.
Asla.
Ne dedim ya?
Kolay gelsin.
Tamam.
Küçük çikolatalardan alabilir miyiz şöyle?
Ne istiyorlar? Cano.
Heh.
Kaç tane alacaksın?
3 tane alacağım. 10 TL'yi kaç TL yetiyor?
10 taneye 3 tane geliyor böyle.
Ben bir şey alacağım.
Tamam.
Hanginiz Can,
Ah.
Bu kaç TL?
hanginiz? O 12,5 oldu herhalde. Bakayım. Hanginiz Can?
Bana
Ben video çeken.
Ama ne farkınız var? Ben çok karıştırıyorum. İkiz misiniz?
İkizler.
İkiz misiniz siz?
Evet.
Evet.
Aa, o yüzden çok benziyorsunuz.
Yenge bir tane LD'sini alabilir miyim?
Kaç TL'ymiş?
12,5 o.
Tamam. Kanka sen de al küçük çikolatalardan hadi.
Abi haber?
Karar veremiyor ki.
Dur biraz düşünsün. 68 lira seninler.
Tamam abla. Kolay gelsin.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz, sağ olasın.
Yenge evet bir tane sigara alacağım.
Buyurun.
Ben bundan aldım.
Arda da. O kaç TL ablayı sor.
Bu kaç TL?
5.
O 5 lira.
İyi o zaman alabilirsin.
Tamam. İki tane mi alacağım, bir tane mi?
Bir tane.
Bir tane. O zaman para üstü veriyorum.
Tamam.
Ben cebime koydum çikolataları şimdi.
Tamam, sen 3 tane çikolata aldın.
Ama ben 3 tane şunları 3 tane metro yapmak istiyorum.
Ama her yerde Dubai çikolatası yedi.
Dur.
3 tane metro. Tamam, 3 yap.
Kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum gençler.
Kolay gelsin.
İyi bakın kendinize.
Tamam.
Sağ ol. Evet, dükkandan çıktık. Normal çevre çok güzel. Eskiden dolaştığımız yer.
Evet.
Buker Mobilya ve diğerleri. Ve burada bizim mahallenin kedisi var. Sürekli bizden kaçıyor. Nasıl desem. Şimdi rüzgar esmeye başladı. Şimdi metroların üçünü de karıştıracağım. Abi ilk önce bir eve gitmemiz lazım.
Sakın metro, gerçek metro sanmayın.
Kanka ben metroya gidiyorum. Çok eğlenceli. Şimdi evin önündeyiz. Tableti tutabilirsem. Eğer yere düşerse zaten ekranı çatlar. Bir çizik var burada çünkü tablette az bir şey.
Ama güzel tablet. Evet, eve geldik.
O tablet benim hala biliyorsun.
Hayır. Şimdi babama bir şey soracağım. Dur ayarlayayım.
Oo şaka.
Değil.
Şaka.
Gerisi de böyledir. Heh. Şöyle ters çevirmeyi denesek böyle daha güzel. 3 metroyu açıyoruz. 1. Cebimde bir şey mi var lan? Abi soruyu. Açtım. Metro kırık. Tamam. İkinci metroyu açar. Evet, iki tane çıktı ve
Can biz canlı yayın çekebiliyor muyuz?
ama kullanıcı gelmediği için canlı yayına.
Kanka bu gece ayarlasak. Bu gece 18'de
Ben bir şey yapamıyorum ki.
Bu gece 18'de canlı yayın var, tamam. Evet arkadaşlar, bu gece 18'de
Saat 18'de değil, birazdan.
No.
Şimdi ben birleştireceğim şunları. Birleştirdim.
Kanka ben kraker alabilir miyim?
Kanka.
Dubai çikolatası. Kanka ben bir Kanka gördünüz mü arkadaşlar?
Lanet Dubai çikolatası.
Orada da Dubai çikolatası var. Değil mi Can? Evet arkadaşlar. Bizim
3 metro güzel. Sorun değil, güzel. Çok bal.
Lopu lopu lopu. Kanka eskiden Dubai çikolatası varmış biliyor musun?
Bisküvi pasta.
50 kuruşmuş.
Ne yalan söylüyor.
Ne? Ne? Kanka ben bir şey alıp gelebilir miyim? Ne deniyordu? Çubuk kraker.
Anne. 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 Ben bir çubuk kraker almaya gidebilir miyim?
Evet arkadaşlar, bu kadar da kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Ne?
Hepinizi seviyorum. Bay bay, görüşürüz.
Hadi görüşürüz.